Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak bugünkü yayınımıza da başlıyoruz. Bugünkü misafirimiz klinik psikolog, doçent doktor İlkiz Altınoğlu Dikmeer hanımefendi. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Değerli izleyiciler, bugünkü konumuz aslında hepimizi ilgilendiriyor. Bu pandemi koşullarında biraz hepimiz psikoloji yönünden zorluklar içindeyiz. Hepimizin ruh sağlığı tehdit altında gibi sanki. Öyle olaylar yaşıyoruz ki işte hepimizde bir korku, hepimizde bir endişe, işte eve kapanmış olmanın verdiği bir daralma duygusu, evde işte sosyalleşememekten kaynaklanan sorunlar. Bunları konuşacağız İlkiz Hanım'la ve ben öncelikle hemen izleyicilerimiz için çok kısaca kendinizi tanıtmanızı rica edeceğim hocam.
Elbette ki. Öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum ve bizi izleyen herkese de sağlıklı, huzurlu, keyifli günler diliyorum. Ben bir klinik psikoloğum. 1990 ODTÜ mezunuyum. ODTÜ Psikoloji bölümünü bitirdikten sonra yüksek lisansımı özel eğitim alanında ve doktorumu da klinik psikoloji alanında tamamladım. Çok uzun yıllar, yani 20 yıldan daha fazla bir süre Ankara'da, Ankara'nın ve Türkiye'nin en iyi çocuk psikiyatrisi ve ergen psikiyatrisi kliniklerinde çalıştım. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Çok şey öğrendiğim iki yerdir. SSK Ankara Hastanesi, şimdi ismi değişti, ve Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Psikiyatrisi Kliniği. Bu anlamda bana çok şey kattığını düşünüyorum. İyi bir yer, iyi bir ekoldü oralar. Ardından doktoramı tamamladıktan sonra Ankara'da çeşitli vakıf ve devlet üniversitelerinde yarı zamanlı ve tam zamanlı öğretim üyesi olarak çalıştım. Şu anda Çankırı Karatekin Üniversitesi'nde tam zamanlı öğretim üyesi olarak çalışıyorum psikoloji bölümünde. 1990'da mezun olduğumdan beri Türk Psikologlar Derneği'nin üyesiyim. Çeşitli zamanlarda yönetim kurullarında üyelik yaptım. Şimdi de 2018'den beri Genel Başkan Yardımcılığını yürütüyorum. Kısaca bunlar söyleyebileceklerim. Evliyim, iki çocuğum var. Bazı izleyicilerimiz soyadımı tanıdık bulacaklardır. Ben de bir Çırakman geliniyim. Onu da söylemek isterim aslında.
Evet, Samsunlu izleyicilerimiz tanır. <laughs>
Evet, Samsun izleyicilerimizden bazıları tanıyacaklardır. Kısaca bu kadar.
Peki İlkiz Hocam, şimdi şöyle diyelim, evlere kapandık, tamam. İşte çalışma hayatında virüsten dolayı herkes bir sakınma halinde, yani ne olur ne olmaz.
Evet.
İşte sosyal yaşamdan koptuk büyük ölçüde. Her an hastalık kapmaktan korkan insanlar olduk. Ve bir taraftan da çevremizde duyduğumuz işte olumsuz haberler de var. Ailelerimizde veya yakın çevremizde işte salgına yakalananlar, hayatını kaybedenler ya da bundan olumsuz etkilenen bir sürü insan var.
Yani bu neler nasıl etkiliyor insanların psikolojisini? Bu olayları şöyle toparlayacak olursak psikolojimize etkisi nedir? Çok sağlam insanlar bile, ruh sağlığı çok yerinde olan insanlar bile herhalde bundan olumsuz etkileniyor. Biraz sizin yorumunuzu alalım bu konuda, öyle bir başlangıç yapalım.
Elbette ki hepimiz etkilendik. Yani etkilenmedim diyen çıkarsa çok da doğruyu söylemiyordur diye düşünüyorum doğrusunu isterseniz. Hepimiz çeşitli şekillerde etkilendik. Şimdi Mart ayında bu bir pandemi ilan edildikten sonra hepimiz bir şok yaşadık. Ani bir şeydi. Hayatlarımız bir anda böyle bıçak gibi kesildi. Bütün sosyal ilişkilerimiz, akademik görevlerimiz, evle ilgili, ailemizle ilgili görevlerimiz, her bir şeylerimiz bir anda kesildi. Çok aniydi ve geçecek gibi baktık. O hani hatırlarsınız, Nisan, Mayıs, Haziran arası böyle bir tamam geçici bir süre, Haziran'dan sonra her şey yoluna girecek beklentisi vardı birçok kişide. Ama yine o ani eve kapanma aslında bir yandan bizi çok korkuttu. Bir yandan da işte insanlar oh ne güzel oldu, epeydir zaten dinlenmeye vakit bulamıyordum diyenler de oldu aralarında. İşte şu kadar film izledim, şu kadar kitap okudum, şu hobimi yaptım, yıllardır bekleyen el işimi tamamladım diyenler çıktı. Ama bir yandan da insanlar belirsizlikten dolayı bir tabii ki korku ve endişe hali yaşıyorlardı. Belirsizlik bizim hayatımızda her alanda, sadece Covid-19 değil, en büyük stres kaynaklarından bir tanesi. Ne olacağını bilmemek insanı gerçekten strese çok fazla sokuyor. Böyle bir süreç yaşandı. Arada yaz dönemi oldu. Biraz daha sanki işler yoluna giriyormuş gibi bir inançla o karantina koşulları rahatlatıldı. Bir grup insan hala bu pandeminin etkilerinin devam ettiğini ve içeride kalması gerektiğini düşünerek aynen Nisan'da, Mayıs'ta yaşadıklarını devam ettirdiler. Bir kısmı oh tamam geçti diye çok rahatlamış davranışlara yöneldiler. Şimdi sanki bu hani ikinci dönem gibi düşünülebilirse yeniden evlerimize kapandık. Hatta bir ara çocuklarımız okula gitmeye başladı. Çocuklar mutlu, anneler babalar mutlu. Oh evde artık çocuklarla uğraşmak zorunda kalmayacağız diyerek herkes mutlu. Ama ne oldu? Okullar tekrar kapandı. Herkes içeriye yönelik artık yaşamaya başladı yine. Bu da yeniden bir stres soktu. Bu bizim başımızdan hiç gitmeyecek mi bu bela diye düşünülmeye başlandı. Ardından da ne zaman geçecek hala bilmiyoruz. Bir fikrimiz yok. İşte aşı gelecek mi, gelmeyecek mi, tedavisi olacak mı, olmayacak mı gibi. Yine bir böyle belirsizlik ve Yeterince bilgi alamadığımız bir durum söz konusu. Dolayısıyla gerçekten 7'den 70'e hepimiz çok fazla etkilendik bu durumda.
Bir kısım insan ekonomik özellikle esnaf veya işte esnafların yanında çalışan insanlar da ekonomik endişelere de kapıldılar zannediyorum.
Çok, çok.
Hala da devam ediyor bu.
Haksız endişeler değil. Yani gerçekten korkulması gereken durumlar. Çünkü gerçekten görüyoruz, sağdan soldan eşimizden, dostumuzdan duyuyoruz ya da dışarıya çıktığımız zaman görüyoruz ki birçok dükkan kepenk kapamış durumda. Ekonomik kaygılar oldukça yoğun. Yapılan birçok psikolojik araştırma var dünyada ve Türkiye'de de. Özellikle ekonomik kaygıların bu pandemiyle ilgili süreçte stresi daha çok arttırdığını ve kaygı bozukluklarına daha çok sebep olduğunu bize gösteriyor. Sürpriz de bir şey değil, yani ne olacak, çoluğumun çocuğumun rızkını kazanıp getirebilecek miyim eve, bunun nafakasını sağlayabilecek miyim diye endişelenmek, yani hepimizin bir şekilde yaşadığı bir şey, çok haklı olarak. İş yerleriyle ya da iş çalışan insanlarla ilgili şöyle bir şeyler yaşandı bu süreç içinde. Bazılarımız evlerde çalışmaya devam ediyoruz. İşte bilgisayar başında, hani işe gitmiyoruz ama bilgisayar başında çalışıyoruz. Bunun tabii artıları eksileri var sorarsanız herkese. Bazıları hala işlerine gitmek zorundalar. Yani sabah trafiğine çıkıp işe gidip akşam trafiğinde tekrar eve gelmek zorundalar. Her iki tarafta kendisinin şanslı ve şanssız olduğunu düşündükleri yanları var. Bir yandan işte evde kapanmak riski azaltıyor. <clears throat> Çok pardon. Bir yandan da işte dışarı çıkıp işe gidiyorsanız aslında hiç olmazsa iki çift laf edebiliyorsunuz insanlarla. Bir sosyalleşmeniz olabiliyor. İşte dolmuşa bindiğiniz zaman parayı uzatırken günaydın deyip uzatıyorsunuz. Şimdi pandeminin hani bir böyle fiziksel boyutu var, bir de bir sosyal ve psikolojik boyutu var. Hakikaten insanlar bu anlamda çok bocalamaktalar. Tabii ekonomik kaygılar da bununla beraber eğer evinizde oturup işinizi yapıyorsanız, maaşınız da bir şekilde yatıyorsa, yani şanslı gruptansınız demektir. Ama bu kişiler de bu sefer mesai saatlerinin kalmadığından, çok yoğun çalıştıklarından, sabahtan akşamdan işte Zoom toplantılarıyla hayatlarının geçtiğinden yakınıyorlar. Gibi birçok şey yaşanabiliyor. Öğrencilerin o online eğitimleri zaten başlı başına bir konu.
Onu soracağım da bir şeyi sorayım müsaadenizle. Bir 65 yaş üstü grup var. Yani onlar tabii daha farklı.
Tabii.
Hem yaş faktöründen kaynaklı sürekli uyarılar onlara doğru yöneliyor. Aman dikkat edin gibi. Bu hani insanlardaki korkuyu da hani hastalığa yakalanma korkusunu da arttırıyor. Bir taraftan da kısıtlamaların 65 yaş üstüne daha sert uygulanıyor oluşu, işte yakınlarının ziyaretlerinin azalması veya Böyle endişeli ziyaretler şeklinde olması da herhalde olumsuz olarak etkileniyordur. Ben hem 65 yaş üstü izleyicilerimizin bakış açısıyla sorayım. Bundan daha az etkilenmek için de bir tavsiye edebileceğiniz bir şeyler olabilir mi? Yani kendilerini bu şeyden daha az, bu zor durumdan daha az etkilenmelerini sağlamak açısından. Bir de tersinden sorayım. Annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz, ninelerimiz için biz neler yapabiliriz? Onları bu stresin altında daha fazla sıkıntı çekmelerine engel olmak için nasıl yardımcı olabiliriz? Psikolojik desteği nasıl sağlayabiliriz?
Güzel bir soru, teşekkür ederim. Gerçekten özellikle 65 yaş üstü vatandaşlarımız bundan sanki biraz daha fazla etkilenmişler gibi. Hatırlarsanız ilk başta bu pandemi çıktığı zaman sanki öyle bir hal oldu ki 65 yaş insanlar, 65 yaş üzeri insanlar sanki bu işin sorumlusu, suçlusu gibi ya da işte sokakta görülürlerse işte onlar virüs bulaştırıyormuş, onlar virüs taşıyormuş gibi. Böyle bir hava oldu ilk başta. Zor bela bu hava yatıştı. Yani hayır, bu insanlar sadece risk altındalar çünkü işte fiziksel koşulları daha farklı olduğu için diye ancak anlatabildik. Ama ilk başta böyle bir sanki onlar suçluymuş gibi bir hava oldu. Şimdi de neyse artık hani bu kalmadı en azından. Ama annelerimizden, babalarımızdan, büyüklerimizden görüyoruz. Gerçekten çok sıkıntı yaşıyorlar. Çünkü en temel şey hepsi çocuklarını, torunlarını özlediler. Yani hani pandeminin ötesinde belki de kiminle karşılaşsam, kiminle konuşsam işte torunları özledik, çocukları özledik, yeğenleri özledik gibi bir şikayette bulunuyorlar. Bize virüs bulaşır mı endişesi tabii var ama sanki biraz ikinci kısımda kalmış gibi. Neler önerebiliriz büyük vatandaşlarımıza, bizden büyüklerimize? Yani neyse şu anda hani daha kısıtlı bir süre içinde çıkabiliyorlar dışarıya. Bu bile güzel bir şey. Çünkü biliyoruz ki birçok büyüğümüzün bir takım rutinleri vardı. İşte ne bileyim sabah ekmek almaya gitmek, camiye gitmek, işte mahalle kahvesine gitmek, komşularla işte çay kahve içmek. Hoş, bu hepimiz için geçerli, hani her yaş grubu için ama o yaş grubunda sosyalleşme biraz daha önem kazandığı için bunlar çok önemli oldu. Şimdi maalesef bunları yapamıyorlar. Ne oldu? Çocukları, torunları görmek için valla birçok 65 yaş üstü vatandaşımız, büyüğümüz Zoom kullanmaya başladı, Skype kullanmaya başladı, işte ne bileyim diğer teknolojik aletleri kullanmaya başladı. Ama yetmiyor yani, istiyor ki torununu sevsin, koklasın, kucaklasın. Hani bunlar zor. Hani belki bizim küçükler olarak onlara yapabileceğimiz en önemli şey virüs taşımamak, onları uzaktan sevmek hakikaten bir süre daha. Hepimiz özlüyoruz büyüklerimizi.
Bizim yapabileceğimiz ve onları belki telefonla, görüntülü olarak ya da sesli olarak daha çok arayabilmek, işte ihtiyaçlarını daha çok karşılayabilmek. Ama bunun geçici bir zaman olduğunu, işte ne zaman geçeceğini bilmesek de eninde sonunda geçeceğini ve eski günlerimize kavuşacağımızı bilmek, buna inanmak ve büyüklerimize de bunu söylemek zorundayız. Başka yapabileceğimiz bir şey varmış gibi görünmüyor.
Gençlerimize gelelim. Gençlerimizin durumu da gerçekten zor. Çünkü yaşları itibariyle sosyalleşme ihtiyacı çok fazla olan bir kesimden söz ediyoruz.
Evet.
Öğrenme, yani öğrenme demek sadece eğitim, işte kitaplar falan değil, ders kitapları değil. Ama okula gittiği zaman öğrenciler, gençler orada bir sosyalleşme ihtiyacını da karşılıyorlardı. Arkadaş çevresi vesaire.
Evet.
Şimdi gençlerin saatleri şeyi bilgisayar başında geçiyor. Aslında şey de ayrı bir konu, ileride öyle bir program da yapmak lazım. Teknoloji bağımlılığı olayına da toplumu ve özellikle gençleri sevk eden bir olumsuz durumu da söz konusu pandeminin ama biraz genç kardeşlerimizin bu pandemiden olumsuz etkilenmeleri, sürekli bilgisayar başında olmak zorunda olmaları, bu konuya da bir girsek, gençlerimizi nasıl bu şeyin olumsuz etkilerinden, tesirlerinden korumalıyız, nelere dikkat etmeliyiz? İşte bilgisayarın teknik faydaları dışında olumsuz şeyleri de var, yani tarafları da var.
Hı.
Gençlerimizin korumamız gereken yönleri de var bu şeyin, bilgisayarın, teknolojinin. Bu boyutuyla da zaten sizin de uzmanlık alanınız ergenler, gençler. Bu konuda neler söylersiniz?
Evet. Bu konuda söylenecek bir sürü şey var. Çok fazla araştırma var. Psikolojik, sosyolojik boyutlarını araştıran. Ama önce şunu söylemek istiyorum. Çocuklara ve ergenlere geçmeden önce. Bu dönemde kaygı yaşamak gayet normal. Yani çocuklar için, erişkinler için, yaşlılar için, ergenler için. Yani ben kaygı yaşıyorum, ne oluyor? İşte aklımı mı yitiriyorum, psikolojik sağlığım mı bozuluyor? Hepimizinki bozuluyor. Yani hiçbirimizinki sağlam değil. Çünkü birdenbire bir rutinimiz elimizden gitti. Birdenbire özgürlüğümüz, yaşam koşullarımız elimizden alındı. Aslında bakarsanız bu hepimiz için, yani çocuklar, yetişkinler ve yaşlılar için birer kayıp. Çünkü hayatımızın bir parçası elimizden gitti ve ne zamana kadar da bu böyle sürecek çok da bilmiyoruz. Onun için bu kaygıyı yaşamak, stres yaşamak çok normal. Evlere kapandık. Herkes küçük küçük, yani her birimizin evi 500 metrekare, herkes bir odada yaşıyor değil. Yani sonuç olarak işte belirli koşullarda yaşıyoruz. Anne, baba, çocuklar, herkes evde. Belki daha farklı aile bireyleri. O hani özel alan kalmadı. Herkesin kendine ait yaşayacağı bir alanı yok. Çok dip dibeyiz. Şimdi bunlar da tabii hem yetişkinleri, bizleri hem de çocukları ve ergenleri çok etkiliyor. Zaten ergenlik dönemi hani odalarına kapandıkları ya da kendilerine özel bir an yaratmak istedikleri bir dönem.
Bu dönemde, şimdi bu pandemi döneminde daha da bu istek var. Bazı ergenler şanslı, odaları var, kapılarını kapatıp oturabiliyorlar. Bazılarının o şansları yok. O özel, hani özel alanları kalmadı ve bundan dolayı çok bunalım yaşıyorlar, bunalıyorlar haklı olarak. Odasının kapısını kapatanlar bu sefer bütün gün bilgisayar başında ne yapıyorsun deniliyordu. Eskiden oyun oynanıyordu. Şimdi inşallah ders çalışıyordur deniliyor ya da dersi dinliyordur deniliyor. Ama biliyoruz ki ders dinlemek de o kadar kolay değil. Yani o ekran karşısında dersi dinlemek sınıftaki gibi değil. Mart'ta ilk başta okullar kapandığı zaman birçok genç ve çocuk çok mutlu oldular. Oh yaşasın tatil, işte gitmeyeceğiz, geç kalkacağız, işte yatağımızdan oturduğumuz yerden pijamamızla televizyon seyreder gibi ders dinleyeceğiz. Keyifliydi ilk 3-5 hafta. Hani belki bir iki hafta, 3-5 hafta bile uzun oldu. Şimdi artık hayatımız böyle mi geçecek endişesi yaşıyorlar. Çocuklarda, ergenlerde. Okula başlamış olan, yani daha önceki yıllarda okula başlayıp ara sınıflarda olanlar, buna ilkokul, ortaokul, lise ve üniversite öğrencilerin hepsini katıyorum. Bir nebze daha şanslılar çünkü kurmuş oldukları arkadaşlıkları vardı. Şimdi onlar üzerinden, hani onları özlüyorlar ama WhatsApp üzerinden, işte başka mecralar üzerinden görüşüyorlar. Yeni başlayan ilkokul, ortaokul, lise ve üniversiteye yeni başlayanlar çok şanssızlar. Hiç arkadaş edinemediler. Bir çocuğun, bir ergenin hayatında arkadaşlık sizin de söylediğiniz gibi çok kıymetli. Yani sosyalleşme adına çok kıymetli. Okul yok, sokağa çıkma yok, dışarı gitme yok. Arkadaşlıkları ile ilgili ilişkileri bizim hiç istemediğimiz sadece online mecralar üzerinden yürüyor. Ki biz bugüne kadar psikologlar olarak hep ailelere, işte çocuklara zaman koyun, işte sınır koyun, bilgisayarın başında, telefonun başında bu kadar vakit geçirmesinler derdik. Şimdi diyemiyoruz ki. Televizyon izlemek gibi ders izliyorlar çocuklar ekrandan, tabletten ya da bilgisayardan. Olumsuz çok etkilendiler. Çok az miktarda öğrenciyle karşılaştım ki ben çok memnunum bu durumdan. Çünkü sınıftaki işte gürültü, kalabalık, arkadaşlarımın hareketleri benim dikkatimi dağıtıyordu. Ben şimdi odamda çok keyifli, huzurlu dersimi çalışıyorum diyen çocuk ve ergenler de var. Ama sayıları çok az. Sıkıntıda olanlar çok daha fazla. Ben aynı zamanda üniversitede öğretim üyesi olarak online ders yapan, yani ekranın bu tarafındaki kişiyim.
O da o kadar sıkıcı ki. Çocuklarla göz göze gelemiyorsunuz, konuşamıyorsunuz, karşılıklı sohbet edemiyorsunuz. Ders sırasında çünkü çocukların yüzüne baktığınız zaman işte sıkıldılar mı, kaygılandılar mı, bu konuyu anladılar mı, bir örnek daha mı yapmam gerekiyor anlayabiliyorsun.
Vücut dillerini sorgulayabiliyorsunuz.
Vücut dillerini aynen yani yüzlerini, vücut dillerini şimdi ekranda kendi kendime konuşuyorum ben sürekli. Yani kendime anlatıyorum, kendim dinliyorum gibi oluyor. Belki bazıları aşağıdan iki tane cümle yazıyorsa, öğretmen için de yani bu taraftan bakan kişi tarafından da çok sıkıcı. Ha nedir? Gitmiyorum okula, işte taşıtlara binmiyorum, toplu taşıma araçlarına ya da okulda bulunmuyorum. Riskten arınmış durumdayım belki. Ama eğitim öğretim adına çok verimli bir iş yapıyor muyum? Kendi kendimi sorguluyorum.
Herhalde salgın inşallah bitecek bu aşı işlerinden sonra.
İnşallah.
Öyle umuyoruz, dileriz onda da bir olumsuzluk yaşanmaz. Çünkü çok büyük hayal kırıklığı olur. Herhalde toplum, insanlık daha doğrusu aşıya çok bel bağladı. İnşallah bu sorunu çözer bu.
Evet.
Çözdüğünü varsayalım. Daha sonra herhalde size çok iş düşecek. <laughs> İnsanlar <laughs> sizin kapınızı aşındıracaklar. Çünkü hepimizin ruh sağlığı biraz bu işten olumsuz etkilendi. Kimisi az, kimisi çok. Sizin desteğinize çok ihtiyacımız olacak gibi gözüküyor.
İnşallah bizler de sağlam kalırsak.
<laughs> Son sözlerinizi alalım. Bugünkü yayınımıza son verelim İlkiz Hanım.
Aslında o kadar çok söz var ki hani son söz demek zor aslında. Tekrarlayacağım söylediklerimi. Kaygılanmamak mümkün değil. Kaygı çok normal ve yaşanacak şeyler. Araştırmalar bize gösteriyor ki ergenler daha çok kaygılanıyorlar. Kadınlar daha çok kaygılanıyorlar. İşe gitmeyenler de gidenler kadar kaygılanıyorlar. Bunlar geçecek. Ama bu arada olabildiğince biz toplulukçu bir kültürüz. Yani böyle sevmeyi, okşanmayı, sarılmayı, severiz birliktelikleri. Bunlardan uzak duracağız. Ama işte interneti ya da teknolojiyi kullanarak yine sosyal desteklerimizi, sosyal bağlarımızı koparmadan yaşayacağız. Başka çaremiz yok. Yani bu maske, işte hijyen ve mesafe kurallarına uyarak yaşarsak, kendimizi kontrol altında tutabilirsek o zaman hem kendi adımıza hem de çevremizdekileri de korumuş oluruz, riske atmamış oluruz. Psikolojimizi de ancak sosyal desteklerle sağlam tutabiliriz. Bunun başka yolu yok gibi görünüyor.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için, kanalımıza renk verdiğiniz için. Zaman zaman size bu tip konuları danışacağız önümüzdeki dönemde. Çünkü ihtiyaç olacak gibi gözüküyor.
İnşallah.
Yani bu açıkça <laughs> birbirimize baktığımız zaman toplumda bazen kendi hal hareketlerimiz de dahil olmak üzere durumumuzun çok parlak olmadığını, ruh sağlığımızın görüyoruz.
Evet.
Bunu hızlıca düzelteceğimizi ümit ederek ben bugünkü yayınımıza son veriyorum.
İnşallah. Bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Size de teşekkür ederim.
Herkese sağlıklı günler diliyorum ben de.